Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda mermiye kafa atan adamın hikayesini anlatacağım. Adamımız bu değil, bu yolunu kaybetmiş bir bot. Hikayemiz, plazaya gelip dropları almak isteyen ama çatışmanın ortasında kalan bir garibanı anlatıyor. Bu garip arkadaşımız benim plazada olduğumu bilmeden buraya gelme gafletini göstermiş. Gemi dropları atınca ağzının suyu akan bu garip yolcu bir ümitle kapmak ister. Bu garip arkadaşımızın bir ümitle indirip aldığım loot'u almak istemesinin neyle sonuçlanacağını gelin hep birlikte izleyelim. Tahmin edeceğiniz gibi hikayemizin kahramanı bu arkadaş değildi. Kahramanımızın kim olduğunu oyunun ilerleyen dakikalarında videonun ışığından da anlaşılacağı üzere hemen anlayacaksınız. Gemimiz gelmek üzere. Gemi gelmeden benim gibi yolcuları önceden gelmeye başladı. Ama ben sana o drop'u yedirmem ki. Söyledim yedirmem diye. Kimseye yedirmem droplarımı.
Bak mangalda yakılmış, adamlar keyif adamı. Mangalı da yedirmem ulen. Temizleyeyim sandıkları. Kahramanımızın ayak sesleri de geldi arkadaşlar. Kahramanımız işte burada. Burada da mermiye kafa atıyor. Siz siz olun, kahramanımızın yaptığı hatayı yapmayın. Bu hikayeden çıkartılacak sonuç. Ümitlenirsen teşkilatı almayı, atarsın mermisine kafayı. Hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Dilerseniz videomu izlemeye devam ederek, elimden almaya kalkan diğer oyuncuların da başına gelen ibretlik sona bakabilirsiniz. Ne arıyorduysa orada, umarım bulmuştur. Amma da gelen oldu buraya.
Oyundan sıkılıp da burada olduğumu duyan geliyor. Bir sen eksiktin, geldin tam olduk. Bu arkadaş kimdi bilmiyorum ama birazdan buradan kaçacak arkadaşlar. Evet, bu bombadan sonra bir daha ayak sesini almadım. Bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Maçın tam halini daha sonra kanalımda paylaşmış olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmanızı, abone olarak bu tür videolar için etmenizi istiyorum sizlerden. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.